Bir taksici olarak yaşadığınız sıkıntılar neler?
Valla sıkıntı çok. Anlatmakla bitmez yani sıkıntılarımız. En birinci nedeni Elazığ'ın şu andaki trafik sorunu. Başkanımız sağ olsun çalışıyor ama çoğu yerlerde çok sıkıntılarımız var. Arabanın yürüyen aksamlarında çok sıkıntılarımız var. Artı ikinci korsan taksiler çok. Biz bunu başkanımıza iletmişiz. Başkanım da yetkili yerlere muhakkak iletmiştir. Çok aşırı derecede Suriyeliler dahil korsan taksi çalışıyor. Artı minibüsleri bakın burada görüyorsunuz. Şimdi geldiği gibi evlere Abdullah Paşa, Hilalkent aynı taksicilik yapıyorlar. Yani başkanımıza da bunları iletmişiz haberleri. Ama işte başkanımız sağ olsun yani elinden geleni yapıyor. Yani ilgileniyor şoför esnafıyla da gelip burada birebir konuşuyoruz zaten. Biz gidiyoruz başkanımızın yanına. Tabii başkanımıza iletiyoruz yani. Başkanımız da muhakkak ilgileniyordur ama yani bunların olmaması gerekiyor.
Elazığ Merkez Taksi Durağı Elazığ'da ilk taksi durağı olduğu için çok değerli bir taksi durağı. Biz sıkıntılarımızı sürekli olarak dile getiriyoruz. En başta Elazığ'da 42 tane Suriyeli korsan taksici var. 42 tane Suriyeli korsan taksici var. Ve bunu cemiyetinden tut, belediyesinden tut, herkes biliyor. Bu bir. Bir ikincisi Elazığ'da şu Tunceller garajında her birhanenin önünde korsan taksi var. Yani oradaki birhanenin bayanlarını işte emniyete götürür, o yanı götürür, bu yanı götürür. Kapının önünde kapıcılık yapan insanlar korsan taksicilik yapıyor aynı zamanda.
Peki bununla ilgili Şoförler Oda Başkanı bir şey yapmıyor mu?
Çok, Çok müracaatta bulunduk. Kendileri de biliyorlar.
Sıkıntılarınıza çözüm bulmuyor mu?
Bizim söylememize gerek yok. Yani bunu cemiyet zaten kendi diyor. Diyor ki Elazığ'da diyor 42 tane diyor şey var. Suriyeli taksici var. Eskiden Suriyeliler buraya geldiği zaman biz ekmek yiyorduk. Bizim taksilerimize biniyordular. Ama şimdi kendiler artık işi öğrendikleri için bir araba almışlar. Köşe başında ordu evinin girişinden tutun ta öğretmen evinin en sonuna kadar her köşe başında birer tane taksi durağı var. Bunları seyrekleştirsinler.
Misiniz?
Yaşadığımız birinci derecede sıkıntı şu anda kışımız burada yerimiz olmadığı için yani burada duramıyoruz, iş yapamıyoruz. Ondan sonra şu anda bir litre mazot olmuş 40 lira, 42 lira. Artık utanıyoruz müşteriden para isteyelim. İş yapamıyoruz. Yani aldığımızı yakta veriyoruz, geliyoruz. Bir zam aldık, mazot 21 liraydı. Şu anda mazot 22 lira, 42 lira. Yani nasıl çalışalım, nasıl para kazanalım? Diyorlar ticaret yapmayın, esnaflık yapmayın, ölün.